Bu gece size çok yakından tanıdığınız bir insanı getiriyoruz. Dünyayı sarsan bir Türk. Olumsuz yönde tabii. Yaptıklarıyla önce Türkiye'yi sonra dünyayı şaşırtan, hakkında sayısız kitaplar yazılan, filmler çevrilen fakat hala gerçek kişiliği, ilişkilerindeki muammanın tam çözümlenemediği bir insan. Bu kişi Mehmet Ali Ağca'dan başkası değil. İtalyan makamları ilk defa 32. güne Ağca ile en uzun görüşmeyi yapma izni verdiler. Ağca hala dünya basın ve televizyonlarının en çok aranan kişisi. 7 yıldır hücre cezası çekiyor, kimseyle de konuşturulmuyor. Özel bir hücrede, özel güvenlik önlemleri arasında 1,5 saat konuştuk. Roma'nın 200 kilometre uzağındaki Ascoli Piceno hapishanesinde Ağca'nın 10 yıllık dosyasını açtık. Bu isim ilk defa 1 Şubat 1979 günü duyulmuştu. O gün Türk televizyonu ve basının verdiği şu haber ülkeyi sarsmaya yetmişti. Olayın üzerinden neredeyse 10 yıl geçti. Ancak benim için, benim gibi milyonlarca insan için daha dün gibi. 10 yıl geçti ve 10 yıl içinde de buradaki binalar dahi değişti. Ancak olay hala canlı. Abdi İpekçi'yi vuran kişi kısa zamanda yakalanmıştı. Hatta suçunu dahi itiraf etmişti. Bu kişinin adı da Mehmet Ali Ağca'ydı.
Ben İpekçi'yi öldürmedim.
Kim öldürdü?
Kim öldürdü? Kim öldürdüyse bunun zaten Türk emniyetinde daha sonra 12 Eylül sonrasında belirli sanıkları var, belirli ifadeleri var.
Peki, bu ne?
Önce her şeyi anlayalım da ondan sonra.
İşte seyredin ondan sonra anlarsınız.
Hayır, hayır.
Seyredin ondan sonra anlayacaksınız zaten. Bu Abdi İpekçi'nin olayı işte.
Evet.
Burada Abdi İpekçi'yi öldürdüğüne dair kendi itirafı var.
İtirafı asla dinlemeyeceğim. İtirafı asla kabul etmiyorum. Abdi İpekçi konusunu konuşmayalım.
Sonra Aksi İstanbul'a doğru geri gitti ve oradaki bekleyen bir otomobil'e binerek yanındaki kişilerle birlikte
Silahlı sağ veya sol eylemci olmadı. Bağımsız, tek başına bir terörist olduğumdur. Kesinlikle hayatımda hiçbir siyasal kuruluşa üye olmadım. Ben Emlak Caddesi'nde yoktum. İpekçi'yi öldürmedim. Ve masum bir insanın üzerine aşırı şekilde gidilmesi de sadece ilk çağ, intikam duygularına dönülmesi olur. 17 gün yer altında kaldım. Daha sonra bazı olaylar vardı.
Hemen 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 söylemek zorunda kaldım. Evet, söylemek zorunda kaldım diyorum.
Ama hemen hemen diyorsunuz. Yani bir marj var orada.
Zerre kadar bir fark var. Evet, zerre kadar bir fark var.
Var. Yani bir karışmışlık var işin içine.
Fakat zerre kadar bir fark var. Fakat her şey de gazetecilerle konuşulmaz değil mi?
<laughs> Hayır, ben savcı değilim.
Savcılar var. Evet.
Ha, ben savcı değilim. Yani burada size savcı rol...
Bunu da anlamak gerek yani. Bunu da anlamak gerek. Zerre kadar bir fark var fakat ben diyorum ki her şey gazetecilerle konuşulmaz. Savcılar var, adalet var.
Yani tetiği siz çekmediniz, başkası çekti ve başkası çektirdi.
Evet.
Siz de ama bu komplonun içindeydiniz bir yerinde ama neresinde onu söylemek istemiyorum.
Fakat marjinal olarak.
Ha, marjinal olarak.
Hepsi bu.
Yani siz şeyi mi demek istiyorsunuz? Kabak benim başıma patladı mı demek istiyorsunuz?
Evet.
Bak bak.
Durum bu yani. Yalan söylemeye gerek yok.
Ağca bugün eski itiraflarını ne kadar reddederse etsin yine de tetiğin arkasında o vardı. Abdi İpekçi sadece bir gazete genel yayın müdürü değildi. Uzlaşı arayan, kavga yerine uygarca, konuşarak çözüm bulunması görüşünü yaymaya çalışan ve hiçbir şeyin tek taraflı olmadığına, karşı tarafın da dinlenmesi gerektiğine inanmış bir insandı. Aslında temsil ettiği fikirler öldürülmek istenmişti. Abdi İpekçi'yi öldürdüler veya öldürttüler. Ancak fikirlerini durduramadılar. Ağca aslında hapishanede çok az kaldı. Hatta soruşturma sırasında ben buradan kaçacağım ve kaçtıktan sonra da büyük bir devlet adamını vuracağım dedi. Gerçekten de kısa bir süre sonra kaçtı. Daha doğrusu kaçırıldı. Ve ikinci sözünü de tuttu. 13 Mayıs 1981 günü burada San Pietro meydanında, yani Vatikan'ın tam önünde. Vatikan Hristiyan dünyasının merkezi, Papa'nın oturduğu yer. O gün burayı dolduran yüz binlerce insan aralarında şu durduğumuz yerde Ağca'nın da durduğunun farkında değildi. Halbuki Ağca bir yandan elleri titriyor ve bir yandan da cebindeki tabancasını tutuyordu. Papa da işte tam o sırada açık arabasına binmiş ve halkın arasına çıkmıştı. Bazıları ellerini öpüyor, bazıları dokunmaya çalışıyorlardı. Milyonlarca, milyarlarca insanın dini liderini kucaklıyorlardı. Şimdi Papa şuradan gelirken siz de geride bir yerdeydiniz. Bakın burada geliyor. Bunu hatırlıyorsunuz şu anı herhalde. Sizden daha iyi hatırlayan kimse yoktur.
Evet, gayet iyi hatırlıyorum.
Tam buraya geldikleri sırada birdenbire Ağca ileriye doğru bir adım attı. Tabancasını çıkardı ve ateş etti.
O anda kaçmayı düşünebiliyor muydunuz? Kurtulmayı düşünebiliyor muydunuz?
Ne olursa olsun ben burada ölmeyi de göze almıştım.
Ve işte siz herhalde şu anda yakalandınız, Papa da götürülüyor.
Ben burada ölmeyi de göze almıştım. Çünkü öldürmeyi bilen ölmesini de bilmeli.
Peki sizinle birlikte başka insanlar da vardı herhalde etrafınızda. Yani bu tek başına yapılacak bir şey değil herhalde. Öyle değil mi?
Ben esasında bu tek başına da yapılabilir yani.
Ha.
Başkalarının olması mecburiyeti diye bir şey yok yani. Ben var veya yok diye şimdi söylemek istemiyorum. Fakat tek başına da yapılabilir. 3 kişiyle de yapılabilir veya 5 kişiyle de yapılabilir.
Ya kolay bu iş diyorsunuz. Peki Papa'nın seçilmesi, yani vurulmasını, seçilmesini kim şey yaptı? Yani siz tek başınıza değil herhalde. Yani bir takım insanlar Papa'yı seçti vurulması için.
Bu konularda aşırı spekülasyonlar yapıldı. Bunun için ne söylersem söyleyeyim yanlış anlaşılabilir. Susmayı tercih ediyorum.
Ağca bu konuda mahkemede de susmayı tercih etti. Hakimler aslında karar vermekte zorlukla karşılaşmadılar. Zira binlerce görgü tanığı vardı. Asıl sorun tetiği çektirenlerin kimler olduğunun araştırılması sırasında çıktı. Ağca duruşmaların daha başında tutumunu ortaya koydu.
Ben bir İtalyan mahkemesinde yargılanmayı asla kabul etmeyeceğim. Bu yüzden hiçbir şeye cevap vermeyeceğim. Mahkeme bitmiştir derken benim için mahkeme bitmiştir diyorum.
Ağca mahkeme sırasında Papa'ya suikasti bir Bulgar komplosu olarak gösterdi. Bu iddiasını da uzun süre götürdü. Ancak sonra bunu yavaş yavaş değiştirmeye başladı. Sonunda işin içine dini, göklerden gelen emirleri ekledi. Artık başka amaçlarla yola çıktığını, işin sonradan şekil değiştirdiğini ileri sürüyor.
Bu Papa'nın şahsına sıkılmış bir kurşun değil. Ben o zaman Bulgarlar bir tarafa, Batı zulmüne, Hristiyan zulmüne karşı bir tarihi olay bırakmak istiyordum. Fakat daha sonra anladım ki bu olay da Vatikan'ın yüzünden çıktı. Eğer Vatikan Meryem'in üçüncü sırrını açıklasaydı 1960 yılında Tanrı'nın istediği gibi bütün bu olaylar olmayacaktı. Vatikan'ın suçu var.
Meryem'in üçüncü sırrı nedir? Hristiyan dünyasında çok kişinin inandığı bu olay 13 Mayıs 1917'de Portekiz'in Fatima köyünde geçmiş. Hristiyanların Meryem anası 3 çocuğa 3 sır bırakmış. Sırlardan ikisinin iki Dünya Savaşı ile ilgili olduğunun anlaşılmasına rağmen üçüncü sırrın ne olduğu bilinmiyor. Meryem Ana'nın göründüğü küçük çocuk da bugün çok yaşlı bir rahibe. Ölmeden bu sırrın açıklanması söz konusu değil. Ancak çok yaygın bir inanca göre bu sır Meryem'in dünyanın sonu ile ilgili uyarısıymış. Papa'ya suikast dünyanın sonunun yaklaştığına işaretmiş. Ağca bu olayı, yani Meryem'in göründüğü 13 Mayıs 1917 tarihini suikast girişiminin gerçekleştiği 13 Mayıs 1981 ile birleştiriyor ve kendinin Mesih yani mesajcı olduğuna inanıyor. Papa'nın olayda ölmemesinin de bir mucize sayıldığının Vatikan'ın da bu durumu çok iyi bildiğini ileri sürüyor.
Ringrazio alla giustizia italiana, allo Stato italiano. Papa'nın vurulma hadisesini açıklayan bu Meryem mucizesi 13 Mayıs 1917, düşünsenize. Bir de 13 Mayıs 1981 yılı var. Düşünsenize, burada zamanın kontrolü var, zamanın. Ben bilmiyordum bu 13 Mayıs'ın böyle bir tesadüfün olduğunu. Daha sonra öğrendim. Düşünsenize, Vatikan'ın organı Osservatore Romano. Bu gazete 21 Ekim ve 22 Ekim tarihlerinde bu gazete başyazısında diyor ki Papa'nın Ağca'yla görüşmesi bütün insanlık için bir ümit oluşturuyor. Ve bu görüşme diyor Papa için en önemli bir olaydır diyor. Böyle şey olur mu ya? Bunu söylemek için birisi ya çıldırmalı ya sapıtmalı. Ya onlar çıldırmış, sapıtmışlar, susuyorlar ya da ben çıldırmış, sapıtmış Mesih'im diye bağırıyorum. Mümkün mü bu ya? Ben Mesih'im. Dünyanın sonundayız elbette. Fakat ben Tanrı değilim. Ben Tanrı'nın çocuğu değilim. Bunlar yalan. Şeytanın yalanları. İncil değiştirildi dedim. Dünyanın sonundayız dedim. Bunlar insanları ilgilendirmeli. Yoksa Bulgarlarmış, bozkurtlarmış, terörizm, bunlar hikaye hikaye. Bunlar geçici şeyler. Sapıtmadım, çıldırmadım. Ben Mesih'im.
Ağca'nın kendini mesajcı veya kendi deyimiyle Mesih olarak görmesinin bir diğer nedeni de olaydan 2 yıl sonra 27 Aralık 1983'te Papa'nın hapishaneye yaptığı ani ziyaret ve Ağca'yı affetmesi.
Ma la provvidenza ha condotto le cose in una maniera sua,
Baş başa geçen kimsenin duymadığı bu görüşmeden sonra Ağca giderek artan biçimde Vatikan'ı her şeyi bilmesine rağmen suskunlukla suçlamaya başladı.
direi eccezionale, direi anche meravigliosa,
Papa dışarı çıkarken ne konuştuklarının açıklamayacağını söyledi. Yani bu konuşmada bir sır olarak kaldı.
che oggi dopo.
Papa ne dedi size?
Kendisine niçin Vatikan Meryem'in üçüncü sırrını açıklamıyor dedim. O da bana bu sırrı alan rahibe öldüğü zaman Vatikan açıklayacak dedi. Bütün dünyada, tüm Katolik dünya, Hristiyan dünyada bu sırrın açıklanmasını bekliyorum.
Kim bu?
Vatikan'da Papa'ya saldırının Portekiz'deki bir Meryem mucizesine bağlı olduğunu gayet iyi biliyor. Fakat bu Vatikan denilen siyasi teşkilat, uluslararası kültürel ekonomik teşkilat elbette kendi çıkarlarını korumak için dolaylı olarak hadiseyi kabullenmekle beraber direkt olarak hadiseyi kabul etmiyor. Susuyor. Durum bu yani.
Ne zaman açıklanacak bu sır?
Bu kadının ölümünden sonra açıklayacakmış bak.
Kaç yaşında, kaç yılı var?
80 yaşında biri fakat bilmiyorum ne zaman.
Yani bir yerde o rahibe öldüğü zaman bunu açıklayınca siz kurtulacaksınız, öyle mi? Yani ona geliyor mantıken şey galiba.
Kurtulmak yerine dünya beni anlayacak. Dünya anlayacak ki ben Mesih'im, ben çıldırmadım, ben aklı başında ahlaki kuralları olan bir insanım. Hepsi bu.
Hayır, Mehmet Ali Ağca görüşmeye gelmeden önce kafam çok karışıktı.
Evet.
Şimdi çok daha fazla karıştı.
Evet. Bu çok karışık bir olay zaten. Şaşırtıcı bir olay.
Ve siz de bilmeden bilmeden bunu yaptırılıyorsunuz.
Evet. Bu göklerin işi.
Peki Bulgarlar ne arıyor göklerin arasında?
Bulgarları şu anda bir kenara bırakalım.
Ama işte karışıklık oradan çıkıyor.
Evet.
Yani kim nereden?
Bu politikayla din karıştı bu olayda. Bu olayda din ve politika karıştı.
Ha, yani bir taraftan göktekiler, bir taraftan Bulgarlar şey yaptı, karıştı işin içine.
Esasında Vatikan kabul ediyor bütün bu olayları.
Papa kabul etti mi?
Elbette Papa kabul ediyor. Benim yanımda kabul etmedi. Papa daha doğrusu yanlış olurdu. Papa, fakat Vatikan kabul ediyor.
Vatikan, Meryem'in üçüncü sırrı ve Ağca'nın mesajcı olması ile ilgili soruları yanıtlamıyor. Çok kişinin ilgisini çeken diğer bir konu ise Papa'nın Ağca'yı affetmesi. Papa buna neden gerek gördü? Vatikan bu sorumuzu ise şöyle yanıtladı.
Je sais que dans l'islam aussi, le plus beau nom de Dieu est Dieu clément et miséricordieux.
İslam dininde de olduğu gibi affetmek Tanrı'nın en büyük sevgisidir.
Nous nous imaginons parfois que si nous étions meilleurs, Dieu nous aimerait davantage.
Zira affetmek hoşgörüyü gösterir. Her şeye yeniden başlamaktır.
İşte Papa'nın Ali Ağca'yı ziyaretini de bu çerçeve içinde görmek lazım.
Quand nous pardonnons à quelqu'un qui nous a fait du mal, nous n'arrivons pas à oublier.
Bu ziyaret daha önceden programlanmamış, organize edilmemişti.
Dieu seul pardonne vraiment, car seul il oublie vraiment tout et il refait confiance à l'homme comme au premier jour de la création.
Hatta o gün Ağca başka bir hapishaneye nakledilmiş dahi olabilirdi. Yani reklam için değildi. Suikast girişiminden sonra bu affedilmenin gelmesi dünya kamuoyunu etkiledi.
C'est dans le cadre général que je viens de présenter qu'il faut situer la visite du pape à Ali Ağca, de la mort de Mustafa Kemal Atatürk, le père des Turcs.
Bu arada Ali Ağca'nın annesini düşünmeden edebilir miyiz? Roma'ya kadar geldi ve Tanrı adına affedin dedi. Aslında teröre karşı herkesin mücadeleyi sürdürmesi gereği de unutulmamalı. Bizim yaklaşımımız bu. Bakın, Kasım ayında Atatürk'ün 50.
Et Kemal Atatürk aimait beaucoup dire à son peuple,
ölüm yıl dönümü olacak. Türklerin babası olan Kemal Atatürk, yurtta sulh, cihanda sulh görüşünü savunurdu.
peace at home, peace at the world.
Ben de Türk halkına Papa II.
Alors je voudrais aussi souhaiter à tout le peuple turc, en tant qu'homme religieux et représentant du pape Jean-Paul II,
Jean Paul adına her Türk'e yurtta sulh, dünyada sulh dilerim.
Bugünkü Ağca ile dünkü Ağca arasında, yani 1979'daki Ağca, 1981'deki Ağca ve bugünkü Ağca arasında ne fark var? Yani siz bugün geriye dönüp de baktığınız zaman keşke bunu yapmasaydım, keşke şunu yapmasaydım ve şöyle yapsaydım diye bir şey söyleyebiliyor musunuz?
Elbette büyük bir gelişme var. Ben 10 yıl önceki bir çocuk değilim elbette. Geçen yıllar arasında uluslararası sahada gerek hakimlerle, gerek gizli servislerle, gerek din adamlarıyla, gerek dünya basın yayın organlarıyla çeşitli ilişkiler içinde bulundum. Bütün bu olaylar bana dünya gerçeklerini anlattı. Bütün bu olaylardan insanlık tarihini ve insan tabiatını anladım.
Nasıl bir insan oldunuz o zaman?
Şu anda kendimi bir politikacı olarak niteliyorum. Terörizme, her türlü devlet terörizmine, grupların ve kişilerin terörizmine karşı bir insanım.
Ama bir yerde siz de terörizm yaptınız.
Evet, ben bir evliya olduğumu iddia etmiyorum elbette.
Günleriniz nasıl geçiyor burada?
Burada İtalya'da 8 yıldan beri tek başıma bir hücre cezasındayım.
Günlerim genel olarak spor, bir hücrede nasıl spor yapılabilirse öyle.
Dışarı çıkmıyor musunuz hiç?
Çıkıyorum fakat bir saat, günde bir saat, o da demirler arasında. Bazen kitap okuyorum, dünya tarihini okuyorum.
Gazete okuyor musunuz?
Hayır, gazete okumuyorum.
Yani herhangi bir Türk gazetesi falan gelmiyor.
Hayır, Türk gazetesi.
Mektuplaşıyor musunuz Türkiye'yle?
Hayır.
Yani sizin yazdığınızda veyahut da size yazılan bir mektup şeyi yok.
Hayır, bazen Amerika'dan, İngiltere'den, Fransa'dan, İtalya'dan mektuplar geliyor. Hepsi bu yani.
Peki şeyde ne bileyim özlediğiniz bir yer, bir kişi yok mu?
Hayır.
Anneniz geldiydi buraya. Bir daha görmek istiyor musunuz? Şey yapıyor musunuz?
Hayır, hayır. Faydasız bu. Bu da zaten politik bir olay oldu. Çünkü Türk hükümeti zaten izin vermezken nasıl oldu da izin verdi?
Niye? Buradan çıkıp bir an önce Türkiye'ye gitmek istemez misiniz?
Elbette Türkiye'ye, vatanımıza, milletimize dönmek istiyorum. Bıraksınlar beni Türkiye'ye geleyim.
Türkiye'ye geldiğiniz zaman biliyorsunuz idam cezasından mahkeme edileceğiniz.
Olsun ya, idam cezasından hiç de korkum yok yani. Türkiye'ye gelmek istiyorum.
Peki buradan çıkma ümidiniz var mı?
Niçin olmasın? 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi öldüren gözü kanlı çeteler, onların vicdansız katilleri bir pişmanlık kanunuyla çıkıp gitmediler mi? Bu 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi öldürenler niçin çıktı gittiler cezaevinden? Ben hiç kimseyi öldürmedim.
Abdi İpekçi'yi öldürdü.
Abdi İpekçi'yi öldürmedim ben.
Sen hiç öldürülmekten korkmadın mı?
Ben mi?
Evet.
Ya hepimiz insanız ya, öldürülmekten korkulur elbette.
Burada kimse gelip öldürmeye kalktı mı?
Bunlar elbette burada çeşitli güvenlik tedbirleri var benim öldürülmemem için.
Peki dışarıya çıktığın zaman öldürmeyecek mi teşkilat seni?
Fakat benim artık hiçbir teşkilatım falan yok şimdi. Ben bütün teşkilatlardan, bütün devletlerden uzak bir insanım. Tek başımayım. Özgür olsam da cezaevinde kalsam da ölmekten korkum yok.
Ağca'yı işte böyle dinledikçe insan ister istemez bu adamın acaba akli dengesi mi bozuk diyor. Doğrusu bu ya Ağca'nın gerçekten ya akli dengesi bozuk veyahut da kendini öyle göstermek istiyor. Yani bir süre sonra İtalya'dan akli dengesi bozuk olduğundan dolayı af istiyor da olabilir. İşte bunu davayı başından sonuna kadar en yakından izlemiş olan kişiye sorduk. Bu kişi gerçekten deli mi yoksa rol mü yapıyor?
Erano tutte dichiarazioni che potevano essere interpretate anche come dei messaggi che Ağca inviava ai suoi complici proprio in vista di
İlk duruşmalarda kendini akli dengesi yerinde olmayan bir kişi gibi gösterdi. Amacı mahkemeyi boykot etmekti. Mesajcı olduğunu söylemesi, Meryem'in üçüncü sırrından söz etmesi, duruşmayı engellemek amacına yönelikti.
acquistare quella libertà che peraltro egli aveva acquistato anche
Zira devamını istemiyordu ve bu şekilde serbest kalabileceği inancındaydı.
in Turchia dopo aver commesso il delitto İpekçi, fuggendo da un carcere di massima sicurezza quale il carcere di Castelmatteo.
Göklerden gelen emirler ve Fatima mucizesinden söz etmesini bir mesaj olarak da alabiliriz. İpekçi'yi öldürdükten sonra Türkiye'deki hapishaneden kaçmasına yardım edenlere sinyal yolluyor ve buradan da kurtarılmasını istiyor olabilir.
Ho partecipato, nel quale già rappresentato la pubblica accusa,
Zira unutmamak gerekir ki Ağca tek başına hareket etmedi.
è riuscito ad accertare che certamente Ağca non ha agito da solo,
Arkasında mutlaka birileri var. Kendi de ilk duruşmada Türk işbirlikçilerinden söz etmişti. Ancak hiçbir ipucu bulamadık.
che certamente Ağca non ha agito di sua.
Siyah bir boşluk var o noktada.
Bütün bunlara rağmen Ağca affedilebilir mi? Papa'nın affetmesi İtalyan hükümetinin tutumunu da etkiler mi? Savcı Marini affedilir ancak uzun sürer diyor.
Beh, certamente Ağca può beneficiare di alcuni
Gayet tabii. Örneğin koşullu serbest kalma maddesinden yararlanabilir. Ancak bunun için iki şart var.
benefici, come può essere quello della liberazione condizionale della
Ömür boyu ceza yemiş olanların en az 25-28 yıllarını hapiste geçirmiş olmaları gerekiyor.
pena, però deve trascorrere ancora tanti anni in carcere, perché secondo la nostra legge si può beneficiare della liberazione condizionale della pena quando si è condannato alla pena dell'ergastolo, come è stato condannato Ağca per il delitto da lui commesso nei confronti del Sommo Pontefice, dicevo, può beneficiare della liberazione condizionale della pena dopo che è trascorso dai 25 ai 28 anni in carcere e dopo che ha dimostrato però un sincero ravvedimento per il fatto che ha commesso.
Ayrıca iyi niyetini gösterip içtenlikle yaptıklarından pişman olması ve bunu göstermesi şart. Ağca, İtalyan Cumhurbaşkanı'nın özel affetme yetkisinden de yararlanabilir tabii. Papa'nın affetmesi çok önemli ancak onunki sadece Hristiyanlık moraliyle ilgilidir. Yasaların ve hükümetin affetmesiyle onunki karıştırılmamalı. Ağca bundan önce de iki defa af başvurusunda bulunmuş ancak reddedilmişti. Bu defaki başvurusunun da kabul edileceğini sanmıyorum. Zira olay henüz çok erken.
Kimsiniz? Yani kendinizi nereye koyuyorsunuz? Psikopat mısınız? Politikacı mısınız? Kiralık bir katil misiniz? Siz nesiniz?
Bunlar hikaye hepsi. Kimdir o kiralık katil olanlar? Kiralık katil olanlar hiçbir kural, hiçbir ahlak, hiçbir prensip tanımayanlar. Bunlar kiralık katiller. Neymiş bu kiralık katil? Neredeymiş bu kiralık katil? Elbette bazen politika yaptı, demagoji de yaptı. Bu mu yani kiralık katil? Asla bir katil olmadı. Zannederim bitti mi?
Aslında daha 100.000 tane soru var. 100.000 tane cevap var. Fakat anladığım kadarıyla siz onları yanıtlamak diyorsunuz ki galiba ben mahkemede yanıtladığım kadar yanıtladım. Artık ondan sonra bunların üstüne tekrar...
Faydasız, faydasız. Belirli cevaplardan sonra aşırı şekilde olayların üstünde kalmaya da Kalmakta da bir fayda yok yani.
Bugün hiç yaptıklarınızdan hiçbirine pişman değil misiniz? Bir daha çıkınca aynı şeyi yapar mısın?
Hayır, kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır çünkü hayır hayır bu böyle bu şeyler böyle bir şey yok yani.
Ama gene göklerden gelse bu sefer anlarsın herhalde.
Mucize sadece bir kere olur.
Evet.
Mucize iki kere olmaz. Hepsi. Finito.
Teşekkürler.
Size de teşekkürler.
Papa Ağca'yı belki affetti. İtalyanlar da yakında affedebilirler. Ancak Mehmet Ali Ağca şimdi bir şeyi çok iyi biliyor. O da Türk halkı tarafından hiçbir zaman ve hiçbir şekilde affedilmeyeceği. San Pietro Meydanı'ndan iyi günler efendim.